Hepinize merhaba dostlarım, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım dostlarım. Bugün yumruk adamı yani El Primo'yu, boksörü beş yüz kupa yapacağız. Şu an dört yüz altmış dört yüz altmış beş kupa falan civarlarında. Bu adamı hadi gelin beş yüz kupa yapalım. Evet dostlarım, ilk oyunumuzu oynayacağız. Ben hemen şöyle kulaklığımı takayım. Gene her zaman gibi ekip aynı. Sol tarafta Arda, sağ tarafta King Gamer, namı değer Beto. Hemen hiç beklemeden hazıra basayım ve başlayalım. Savaş topunda bam bam bam. beş yüze vuracağız El Primo'yu. Şimdi karşıda Bull var. Jessie gördüm. Bunlar kolay lokma herhalde ya.
Abi gel gel öyle çıkma hemen.
Oğlum ben
Bodozuma atlamasaydın
Arkalarda saklan.
benim aklım neye gitti biliyor musun?
iyi olurdu.
Soyguna gitti. Dur. Jessie bekle, geliyorum. Nerede bizim adamlar? Tamam. Taret orada. Ben topu
Gel al al gel gel gel. Abi at bana.
gönderdim. Gönder gönder.
Tamam, çaktı golü.
Tamam.
Tamam, bir sıfır. Biz yeriz bunları ya.
Hızlı hızlı kasalım.
Bizi, bizi zorlarsa Bull zorlar.
Dümdüz koşacak bunlar.
Evet evet.
Botlar böyle koşuyor.
Al indir onu. altmış altı.
Tamam.
Güzel güzel güzel. Top. Lan
Abi sen at bu golü.
Ben taret taret.
gönder top bana.
Pardon. Ee,
Abi. Abi gir kaleye. Ah bir
Lan <laughs>
hı.
dakika bir dakika.
arkadan arkadan şey yaptı.
Dağıttılar.
Dur dur dur. Bu el yaparız. Ben bir doğayım.
Benim taretçi siyah olsa iyi olurdu.
Top geliyor. Ele sen.
Tutarsın onu, tutarsın onu.
Anam.
Ah ya.
Adam
Neyse bir daha riske
Geriden vursaydın ya abi.
soldan şey yapınca.
girmeyelim.
Neyse.
Neyse benim şey doldu. Ulti var. Güzel. Ben aldım.
Kişi çok vuruyor. Abi gel geri ya. Atar mısın?
Helal abi. Ha, vur onlara.
Lan ben az daha sağ vursaydım giderdi ha.
Bir dakika.
Dur şimdi. Adamlar oynayamıyor aslında. Biz niye atamadık hala anlamadım ben.
Abi sen beş yüz olurken son golleri at mesela.
Ben şurayı açtım.
Ya.
Lan o adam tutabilir misin? Ha. Tut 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 tut. Güzel, gönder bana, gönder gönder gönder.
Tamam.
Abi gir kaleye, gir kaleye.
Abi bir saniye. Tamam tamam.
Çak.
Gönder gönder gönder. Lan lan hadi be. Kötü oldu. Aa, artık ortaya açtık. Bence sokarız oradan ya.
Tamam gir gir.
Bul geliyor mu?
Çak.
Kim? Ha, attın mı?
Tamam bu- attık
Yok
Tamam, güzel.
attık.
yok attık.
Güzel. Tamam. Devam. Durmak yok. El Primo şu an kaç kupa oldu? yetmiş dört. Yani sekiz on altı aşağı yukarı üç dört oyunumuz kaldı ya. Hemen direkt ben şuradan gireceğim.
Roza bodozuma koşuyor.
Rosa salak Rosa.
Atar mısın? Aynen atarsın.
Geliyorum geliyorum geldim geldim.
Abi gel at.
Gönder bana.
Abi gel.
Lan lan.
Ya bir dakika.
Lan.
Abi al.
Satmayın maçı.
Heh.
Gir kaleye, gir kaleye abi.
Abi.
Girdim. An
Aa,
Abi vur.
lan tam giriyordum var ya. Lan direkten yemin ederim tam ucundan döndü.
son saniye.
Son saniye.
Son saniye.
Yani şöyle bir iki yüz daha canım olsa girerdi. Güzel.
At çak bana. Çakma.
Evet abi gir oradan.
Yemez. Tamam aldım seni.
Lan oğlum ya. Çok fırındaklar var ya.
Tamam attık abi biz.
Tamam gir kaleye, gir kaleye.
Lan.
Attınız mı?
Yok.
Abi ucundan <laughs> döndü top.
Ya Penny iyi oynuyor.
Tamam. Rosa, salak Rosa.
Tamam aldım onu.
Ver bana. Güzel. Dur sen şimdi.
Abi gel. Gel gel ben senin önünü açtım.
Ben...
Açtın mı?
Bir saniye. Tek Rosa kaldı.
Abi at pası ultini at. Tamam attınız ya.
Gönderdim, tamam.
Tamam.
yüz kırk canım kaldı, baksana şuna. Hadi bunu da hızlıca alak bitirek hadi.
Uf uf.
Güzel.
Abi aldım ben bunu. Gir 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 gir.
Çak, çak bas abi.
Aa, beş yüz canı kaldı.
Abi al onu, gir ultini at, ultini at.
Helal.
Lan lan tuttu tuttu şerefsize bak.
Ne?
Aga.
Nasıl oldu? Biraz
Lan oğlum ya. İçeriden tuttu var ya. O da doğmamıştı ki, nasıl tutuyor topu? Ne de to to top
oluyor abi böyle.
Dynamike çok iyi oynuyor.
solda kalsın, geliyorum dur. Dur bekle, kalsın orada top. Şu tareti indirsene. Ver bana, ver bana, ver bana.
Sen geç ileri abi. Tamam gir kaleye attın.
Tamam.
Topu vur vur vur.
Tamamdır.
Abi. Tamam.
Tamam tamam, girdim girdim. Şöyle iki sıfır. Hemen seri bas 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 bas.
İkide iki.
Direkt tekrar oynama desek.
Abi bir şey diyeceğim.
Kupalar arda arda gelir.
Heh.
Bir şey değil. Yarın herkes ücretsiz mega kutu geliyor.
Hı hı. Oyun bedava mega kutu verecek.
Tamam.
Abi mega kutu işte.
Mega mega.
Abi gel gel.
Mega büyük değil, sen büyük.
Ay mega diyorum oğlum ben.
Gönderdim. Tamam. Şöyle bir sıfır.
Evet.
Ha, neyse.
Bende ulti var, direkt bana gönderin. Ben şu ortaya kırayım mı?
Dondum ben.
Şuna bir tane vursun.
Ah be. Yüz canlı.
Abi atar mısın?
Tamam, güzel.
Çakıyorum sana pası.
Abi bundan sonra direkt abi bundan sonra direkt tekrar oyna diyelim.
At golü.
Çıkışa basmayın.
Şöyle bak.
Şey yaparız. Abi tekrar oyna diyelim.
Yok tekrar demeyek ya.
Kupalar be- birlikte gelsin.
Güzel güzel.
Tekrar oyna de.
El Primo kaç şu anda?
Abi tekrar oyna de. Ya.
doksan. Bas bas, son iki oyun kaldı.
İki maç.
Dostlar bundan sonra bir oyunumuz daha kaldı. İkisini de kazanırsak El Primo tamı tamına beş yüz kupa olacak. Lan bunlar full rush'çı ha. Uzaktan uzaktan gömçüyorlar vallahi. Lan oğlum. Bence var ya bu maç kaybedeceğiz ha. Ne diyorsun?
Alamayabiliriz abi.
Top sağ tarafta. Lan şerefsize bak. Sen öldün oğlum. Daha ne tribindesin? Girmez değil mi o? Top nerede? Tamam. Gel gel. Lan on iki canım kaldı.
Gol mü? Go. Lan içeriden çevirdi. Allah seni kahretsin çocuk ya. Vallahi gönder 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 bana gönder. Ay senin ben. Girer miyim içeri? Giremedim. Tüh. Tam var ya çizgiden dördü ha Arda.
Evet abi, tam ucundan.
Anam tam ucundan döndü ya. Neyse bunlar geliyor. Tamam. Lan oğlum bunlar. Lan tam oraya atlayacaktım, oraya kıracaktım. Olmadı. Tamam.
Tamam.
Güzel.
Abi bir dakika.
Erittim onu.
Kult, kult. Ne
Şu, şu alalım biz.
Çak bana.
yapıyorsun Kult?
Abi al topu. Tamam.
Oh.
Bir dakika.
Girdim, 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 girdim,
Tamam gir kaleye sen abi.
Gir abi, gir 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 gir.
girdim. Şöyle bir.
Abi bana attı aksarı.
Direkt ben soldan giriyorum. Direkt bana topu verin. Soldan girin bana verin. Gönder topu. Lan dur olmadı. Lan adam gidiyor ha.
Af öldüm.
Güzel. Lan lan ulti ulti şerefsize bak şerefsize.
Tamam aldım.
Güzel. Şöyle şuraya gönderdim topu. Onun önüne. Salak. Güzel.
Tamam atma onu ya.
Abi al topu. Bir saniye bir saniye. Abi vur.
Ne yapıyorsun abi?
Lan.
Ya abi be.
Ne dur ulti var dur açarım. Ben oraya açacaktım topu alacaktım. Kult ultiye attı canım yarıya indirdi şerefsiz. Bak. Nita geliyor.
Biliyorlar oynamayı.
Bırakın bir tanesini bırakın ultimi açayım.
Tamam açtım ultini.
Bir saniye.
Tamam güzel.
Gole gidiyor abi tut.
Ay gidiyor. Tamamdır.
Abi kırsana şurayı ultini.
Dur.
Tamam kırma kırma ya. Al.
Kırdım. Lan oğlum.
Tamam bunlar geçiş vermeyiz. Lan.
Lan biri doğuyor mu? Biri doğuyor mu? Lan biri doğsun. Ha, güzel güzel.
Bizim Edgar da oldu.
Tamam tamam.
Tamamdır.
Güzel. Edgar gönder bana.
Abartmayayım direkt.
Atıyor mu? Girerse at. Bak adam aldı.
Beklemiştim.
Tamam, benim taret eritti birazcık.
Lan bana versin o ulti de gönderirdim oradan ha. Ha direkt gönder.
Çakar mısın ultini?
Güzel tamam.
Helal.
Evet dostlarım şu anda bir maç mı kaldı? Kaç? Şu an tam sekiz.
Aynen.
Gönder. Bas hazıra. Hemen son oyunumuzda oynayalım. Ve El Primo'yu sonunda boksörü, yumruk adamı beş yüz kupa yapalım. Ben gene soldan rushlıyorum.
Adam orayı kapat. Edgar. Salak Edgar. Güzel güzel. Tamam.
Abi attım. Abi ses sesin kesildi bizde. At abi.
Girdim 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 girdim.
Gir gir.
Bu kadar basit. Sesim geliyor mu şu anda?
Abi sesin bazen geliyor geliyor, bazen şey oluyor böyle azalıyor sesin yavaş yavaş.
Allah Allah. Lan lan. Onu indirsen.
Gelin abi gir.
Güzel.
Tamamdır abi.
Tamam. Şöyle iki sıfır bitti. Bakalım şöyle. Evet dostlarım, El Primo'yu beş yüz kupa yaptık. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsunuz. En az sizden elli like bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Yanında bildirimleri açın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.